Fani dünya ne kadar duracak ki? Fani dünya daha ne kadar duracak bu dünya ayakta? Yıkılacak bir dünya. Duracak ki zihniyeti ne kadar dursun? Yani dünya ne kadar ayakta duracak ki şu dünya zihniyeti ayakta dursun. Bırak şu dünya zihniyetini. Çocuklara ev almam lazım. Çocuklara şuna bakmam lazım. Çocuklara şunu bırakmam lazım. Şunu miras benim gibi sürünmesinler. Ya seni Allah Celle Celaluhu muvaffak ediyorsa onlar Allah muvaffak edemez mi? Onlara vereceğimiz en büyük miras onlara İslam'dır, imandır, namazdır, Allah sevgisidir. Celle Celaluhu, peygamber sevgisidir. Sen Allah sevgisini yerleştir. Allah'ın izniyle tabi hidayetiyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevgisini yerleştir. Mevla onlar rızkını verir. Rızkı sen ver, yaratmıyorsun. Rızkı Allah veriyor. Biz kendimizi böyle dev, dev aynası koyuyoruz. Ben olmadan olmaz bu iş. Mümkün değil. Olur. Bal gibi de olur. Niye olmasın? Biz ölsek şimdi elli tane hoca gelir buraya. Bizsiz de olur. Sensiz de olur. Herkessiz de olur arkadaşlar. Hiç kimse kendisini olmazsa olmazlar içine koymasın. Ben olmadan olmaz diyenler hep mezarlıkları, o dükkanları çalışıyor, harları çalışıyor abi. Sıkıntı yok. Öyle zannediyor insan. Nefis insanı öyle kandırıyor yani. Dünya hayatı aynı yağmur sebebiyle yeşeren, sonra kuruyup çürüyen bitkiye benzer. Bunun neyine güvenilir? Bu dünyanın neyine güveniyorsun? Bel bağlıyorsun ya. Şimdi karşımdaki şu anda buraya bir gelseniz, şu kamerayı çevirebiliyor musun buraya? Karşısı Çamlıca Camisi. Sağ taraf birinci Boğaz Köprüsü. Onun daha sağı ikinci Boğaz Köprüsü. Burası etrafı, bu medresenin her tarafı böyle bir meydan. Arka tarafımızda Efendi Hazretlerimizin evi var. Biraz çapraz arkamıza kalıyor. Ben direkt Efendi Hazretleri'nin evine sırtımı çevirmedim. Biraz aşağısında kalıyor ama balkonu gözüküyor Efendi Hazretlerimizin. Evet. Karşı taraf Üsküdar, Çamlıca. Sol taraf Kadıköy sahil gözüküyor. Daha sol tarafları. Sağ taraf karşılar Etiler, ondan sonra Sarıyer, Beşiktaş tarafları. Daha arkası Boğaz'ın hemen arkası. O tepenin hemen arkası Boğaz. Daha arkası şey. O taraflar. Şimdi bunu niye diyorum bunu? Dünya hay- hayatı diyor yağmur mesele. Dünya hayatı aynı yağmur sebebiyle yeşeren sonra kuruyup çürüyen bitkiye benzer. Şimdi bakın şimdi ormanlık yeşillik gözüküyor da çam ağaçları falan var. Yani bu çoğu yerler şu anda kurumuş bak karşıları. Ormanın bir kısmı farklı bir ağaç, diğer tarafta farklı bir yer. Oraları kurumuş gitmiş. Tam hava biraz puslu gözüküyor ama gene hava iyi bugün İstanbul'da. Bitmeye mahkumdur. Eğer e, her şey bitmeye mahkumdur. Eğer o nefesleri iyi yere sarf edersen onlar bitmez. Dünya haberlerinden ne çıkar? Dünya fani, havadisi de fani. Ama fani dünyadan baki ahiret kazanılıyor buyuruyor. Senin peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem cennete bile bakmadı. Sen nasıl vitrinlerden içeri bakıyorsun? Vay be. Sen şimdi gel de anlat bu işi şimdi. Şimdi vitrinleri görecek bir kadın da caddeye inecek de alışveriş merkezine gidecek, bakmadan estağfurullah estağfurullah deyip geri gelecek. Öyle mi? Mümkün değil ya.
Evet. Niçin geldin bu dünyaya? Bilenden al haberi. Efendi Hazretlerimizin çok meşhur bu. Ben defalarca bunu sohbet başına dinlemiştim. Dünyaya neden geldiğinden geldin bilenden al haberi derdi. Şu ayet-i kerime okurdu. Estağfirullah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak Allah'a kulluk için, Allah'ı bilsinler diye yarattım buyuruyor Mevla Celle Celaluhu. Bu kelam-ı şeriften sonra bunu buyurdu Efendi Hazretleri. Dünyaya neden geldin bileninden al haberi diyelim. Bu da çok güzel konulara giriyor ama çok uzattık, bayağı uzattık. Allah'ım tesirini ikram eylesin. Yoluna istikametini Allah'ım ayırmasın. Allah'ım şu sohbetlerin tesirini, bereketini cümlemize ihsan eylesin.